Geliyorum, geliyorum, hadi aşağı in sen. Hadi, hadi geliyorum aşağı.
Depremin ardından Kozan'da bir ani trafik hareketliliği başladı. İnsanlar araçlarla sağa sola gidiyorlar şu anda görüktüğü gibi. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bunlar depremden dolayı mı döküldü mü?
Evet.
Nasıl oldu abim?
Vallahi abi içerideydik. Bir anda bir sallandı.
Evet.
Ondan sonra durur mu diye bekledik. Durmadı. Aniden dışarı kaçtık. Sonuç bu.
İsim neydi abim?
Volkan.
Volkan.
Özdemir.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler abi. Ayşe. Ya yine konuştu. Oraya gitmem lazım. Cem buraya gel.
Evet değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi depremden dolayı Adana Kozan'da o kadar şiddetli oldu ki deprem, marketlerin raflarını salladı. İçerisindeki yiyecekler olduğu gibi komple boşaldı. Vatandaşlarımız burada canlarını zor, zor kurtardıklarını ve son anda dışarı kaçtıklarını söylüyorlar. Özellikle depremin biraz daha uzun sürseydi yıkıcı bir etkiye sahip olacağını söylüyorlar.